Nereye gidiyorsun?
Hayatlara dokunmaya.
Ne arıyorsun?
Yeni atandım, ev arıyorum. Ev bulmak çok zor, kiralar çok pahalı.
Neden gülmüyorsun?
Ağır nöbetler, adaletsiz ödemeler, şiddet, değer görmeme. Nasıl gülebilirim ki?
Bu acelen neden?
Nöbete giderken çocukları komşuda bırakmıştım. Almaya gidiyorum.
Peki ya sen nereye gidiyorsun?
Artık ben de bilmiyorum ki.
Yeniliğe, değişime, gelişime.
Hemşireler ve tüm sağlık profesyonelleri için politikalar üretmeye.
Sağlık sistemindeki tüm yanlışlara dur demeye.
Yoksa siz hâlâ nereye gideceğinizi bilmiyor musunuz? Hepsen.